Ne yazık ki bir sistem eleştirisi yapmamız gerekiyor burada. Yani infaz paketleriyle.
Peki bu Peki bu 15 yani 13-14 yaşlarında başlamış ve bu zamana kadar bu suçları işlemiş birisinden ve bugün mesleğinin daha birincinin doldurmamış bir kadın polisi şehit etti görev başında.
Evet, buyurun.
Bu 13-14 yaşında bu suçlara başlayıp ki şu anda 18-19 yaşında galiba, ne yapmak gerekiyor? Yani 13, 14, 15 yaşında bu suçları işleyeni ne yapmak gerekiyor Muhammed Bey?
Şimdi öncelikle demek ki sistemimizde şöyle bir sorun var. Bu çocukların, şimdi biz niye çocukları cezaevine almıyoruz? Niye dışarı çıkarma eğilimi gösteriyoruz? Çünkü çocuklar cezaevine girip de iyice suça bulaşmasınlar. Hayatlarını genç yaşta cezaevinde geçirmesinler yönünde bir anlayış var. Demek ki bu çocukları dışarı çıkarırken aynı zamanda denetimli serbestlikle ıslah etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar raporlarla olur. Düzenli olarak denetimlerle olur. Bu kişiler üzerinde uzmanların rapor tutması, devamlı denetlemesi, bu çocukların eğitimden geçirilmesi, belirli eğitim kurumlarına devam ettirilmeleri gerekiyor. Demek ki burada bir sorun var. Bakın bizim en büyük sorunumuz Finlandiya gibi, Norveç gibi Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerindeki kanunları alıp,
Hı hı. Hı hı.
affedersiniz kusura bakmayın ama bunu söyleyelim, Teksas gibi herkeste silahın olduğu bir ülkede bu kanunları uygulamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Nüfusun az olduğu gelişmiş ülkeler. Ama şimdi Türkiye'ye bakıyoruz, değil mi? Esenyurt var, başka vakalar var. Dolayısıyla burada artık şu teşhisi koymamız lazım. Kanunlarda sorunlar var, sıkıntılar var. Yani bu sorunların, bu sıkıntıların devamlı, bakın ben bugün hakim savcılarımızla görüşüyorum. Uygulamanın içindeki kişilerle görüşüyorum. Bugün herkes hakimlere, savcılara hani saldırdığı için sanki suç onlardaymış gibi, ama onlar şunu söylüyorlar.
Peki. Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz kanun neyse onu uyguluyoruz hocam.
Hı.
Kanun neyse o.
Peki.
Dolayısıyla sürekli sürekli sistemde, bakın şu an sistemimiz sanık lehine fazlasıyla Avrupa Birliği ülkelerinden daha üst düzeyde sanık lehine düzenlemeler var.
Peki.
Yani buna özellikle dikkat çekmek gerekir.
Peki.
Cezaevinde yerin kalmaması, yatağın kalmaması sebebiyle üst üste infaz paketi çıkarıp bu kişileri dışarıda bulunduralım derken bunu eğitimle yapmamız gerekir, raporlarla yapmamız gerekir. Bu kişileri ıslah ederek yapmamız gerekir.
Peki. Muhammed Bey çok teşekkür ederim. Aslında uzun bir mesele ama süremin de sonuna geldiğim için şimdilik virgülü koyuyorum. Çok sağ olun katkınız için, iyi akşamlar diliyorum. Türkiye ile Suriye arasında normalleşme